Teknik direktör Okan Buruk, yönetimden altı ila sekiz oynayabilen orta saha oyuncusu istedi. Sarı Kırmızılılar, ayrıca genç bir santrfor ve kanat oyuncusu da hedefliyor. Üst üste dördüncü şampiyonluğu isteyen Galatasaray'da devre arası için planlama yapıldı. Sarı Kırmızılılar Ocak ayında yüksek bütçeli transfer hamlesi yapmama kararı aldı. U E F A'nın bu sezon takım bütçesinin kulüp gelirinin yüzde seksen değil yüzde yetmiş ile sınırlamasını göz önüne alan Galatasaray, ara transferde yaz dönemine daha tedbirli hareket edecek. Teknik direktör Okan Buruk'un raporuna göre Galatasaray, Ocak ayında üç takviye yapacak. Tecrübeli teknik adam, ara transferde mutlaka bir orta saha takviyesinin yapılmasını istedi. Sol B E K T E N V A Z G E Ç I L D I, Buruk, yönetimle yaptığı görüşmede altı ila sekiz oynayabilen çift yönlü bir orta saha takviyesinin hem Şampiyonlar Ligi hem de Lig şampiyonluğu için önemine değindi. Kısaca bu hamle pas geçilmeyecek ve önemli bütçe buraya ayrılacak. Galatasaray aynı zamanda ara transfer maksimum yirmi üç ila yirmi dört yaşında kariyer hedefi olan bir yedek santrafor alacak. Ayrıca yirmi üç yaş kriterine uygun genç, potansiyelli bir kanat oyuncu hamlesi yapılacak. Lemina'nın stoper bölgesini de yedeklemesi, Kazımcan'ın da kendisini göstermesiyle sol stoper ve sol bek transferinden vazgeçildi.